Evet sevgili dinleyenler, Yaşayan İlmihal programında mezhepler konusunda konuşmaya devam ediyoruz. Mezhepleri kabul etmemenin üzerinde durduk. Biraz da mezheplerin coğrafyasından bahsedebiliriz. Hanefi mezhebi genellikle Türkiye, Balkanlar, Orta Asya, Hindistan, Pakistan coğrafyası, biraz daha uzak Doğu, Japonya, Çin Müslümanları da dahil edilebilir. Ve biraz da olsa Irak, Suriye, bu taraflarda da Hanefiler vardır. Şafiler Irak, Suriye, Mısır coğrafyasındadır daha ziyade. Hanbeli mezhebi Arabistan başta olmak üzere Arap ülkeleri, Haliç ülkeleri ve kısmen de olsa Afrika. Maliki mezhebi ise Kuzey Afrika, diğer Afrika ülkelerinde de vardır. Ve aynı zamanda eski Endülüs, şimdiki İspanya coğrafyası, buralarda Maliki mezhebi çoğunluktadır. Sonradan gelen alimler, büyük çaplı alimler, mesela İmam Gazali gibi, İmam Cüveyni gibi, Haris el-Muhasibi gibi, Abdülkadir Geylani Hazretleri gibi, İmam Seraksi gibi, daha pek çok ulema. Bunlar çaplı insanlar. Fakat bunların her biri bir mezhebe tabi olarak yaşamış. Kendi içtihatları da olmuş zamanla tabii ki. Ama genel itibariyle bir mezhep imamına tabi olarak yaşamışlar. Mesela bir Bediüzzaman Hazretleri zamanımızın harikası bir insan. Hafızasıyla, dehasıyla, zekasıyla, yaşayışıyla, irfanıyla, ilmiyle, uzak görüşlülüğüyle çağın kabul ettiği bir insandır. Fakat o zat o çapına rağmen Şafii mezhebine tabi olarak yaşamıştır. Demek ki mezhebe tabiiyette ayrı bir bereket, ayrı bir rahatlık, ayrı bir nizam var, disiplin var. Mezhepsizlik başıboşluk demektir. Evet, başıboş olmamak insan için büyük bir şereftir. Yani kulluk bağıyla bağlı olmak, mürşidin arkasından gitmek, bir imama tabi olmak büyük bir bahtiyarlıktır. Özellikle mürşit rehber, gerçekten bir mürşitse, bir rehberse ki dört büyük mezhep imamı gerçekten mürşittirler, rehberdirler. Onlara tabi olmak, onların arkasından gitmek büyük bir kolaylıktır. İnsan kalbine huzur verir. Mezhepsizlik ise keyfiliktir. İnsan keyfiyet mezhebine tabi olmuş olur yani. Keyfilik mezhebine tabi olmuş olur. Nasıl isterse öyle hareket ediyor. Bu zamanla insanı nefsanileştirir. Hatta bir zaman olur ki insan onu da kabul etmez, bunu da kabul etmez, o kolaylığı da bu kolaylığı da kabul etmez. Tamamen nefsinin istediği şeyi yapmaya başlar ve Allah korusun günahlara dalar gider.
Çok büyük insanlar, büyük alimler mezheplere tabi olarak yaşamışlarsa o zaman bu tabiiyette bir hikmet vardır, bir rahmet, bir bereket vardır. Bizler de bu görüşle mensup olduğumuz mezhebe mensup olmaya devam ederiz ve rahatla hayatımızı yaşarız inşallah. Mezhep imamları arasında saygı nasıldı? Bu konuya temas edecek olursak. Evet, mezhep imamları hemen hemen aynı çağda yaşamıştır. Mesela İmam-ı Azam Hazretleri ile İmam Malik aynı çağın insanları. Beraber müzakerede de bulunmuşlar, karşılaşmışlar Medine'de. İmam-ı Azam Hazretleri Bağdat'ta, oradan hacca gidiyor her sene. İmam Malik Hazretleri ile de buluştuğu zamanlar oluyor. Daha sonra bu iki büyük imam, İmam Malik ile İmam Azam Hazretleri, İmam Cafer-i Sadık Hazretlerinden ders almışlar. İkisi de İmam Cafer-i Sadık Hazretlerinin talebesi. Cafer-i Sadık Hazretleri ise Hazreti Ali Efendimizin, dolayısıyla da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın torunu. Evet, daha sonra İmam-ı Azam'ın talebesi olan İmamı Muhammed gitmiş İmam Malik'ten de ders almış. Ne kadar rahatlar bakın yani. Ona talebe olmuş, ben üstadımdan başkasını tanımam demiyor. Gidiyor bir başka üstaddan da ders alıyor. Yani arı hesabı çiçeklere konarak herkesten alacağını alıyor. İmam Şafii Hazretleri ayrı bir mezhebin imamı olmasına rağmen daha sonra tabii böyle bir mezhep imamı haline geliyor ama o çapta bir insan olarak gidiyor mesela İmam Malik'ten ders alıyor. İmam Şafii, İmam Malik Hazretlerinin talebesidir. Diğer bir yakınlık, İmam Azam Hazretlerinin talebesi olan İmam Muhammed aynı zamanda İmam Şafii'nin de hocasıdır. Bakın böyle iç içe yani imamlar. Çok rahatlar. Birbirlerinden ders alıyorlar, birbirlerine ders veriyorlar. İki üstad, iki hoca, iki alim aynı mecliste bulunuyor, bir başka alimden ders alıyor. Çok rahatlar. İşte ilim böyle bir ortamda gelişmiş. Bizim ilk 3 asrımız, ilk 5 asrımız bu ortamlarda yaşanmış asırlar. İlmimiz ilk 5 asırda bu ortamlarda gelişmiş. Çok muazzam bir hürriyet var. Düşünce sancısı var. Hak avcılığı diyelim yani. Hakkın peşine düşme var. Hakkı arayıp bulma aşkı, iştiyakı var. Evet, daha sonra Ahmet bin Hanbel geliyor. Üç imamdan sonra geliyor. Ve o da kendine ait sistemini kuruyor. O da yine aynı şekilde müzakerelerle, ilim tahsiliyle, talimiyle başlıyor. Hadis müzakere ediyor, hadis naklediyor, kitabını yazıyor derken ondan sonra Hanbeli mezhebi oluşmaya başlıyor.
Dördünün arasında da muazzam bir saygı var birbirlerine karşı. İmam Azam Hazretleri diyor ki ben İmam Cafer-i Sadık Hazretlerinden ders aldığım o 2 sene olmasaydı ben yanardım. İmam Şafii Hazretleri diyor ki tabiinden sonra, sahabeyi gören tabiinden sonra İmam Malik Hazretlerini Allah bize lütfetti. Saygısını ifade ediyor. İmam Malik Hazretleri diyor ki ben bir beşerim, isabet de edebilirim, hata da edebilirim. Benim görüşümü isabetli görüyorsanız tabi olun, alın, benimseyin, kullanın. Ama hatalı görüyorsanız kullanmayın, atın. İmam-ı Azam Hazretleri diyor ki bu benim görüşümdür. Varabildiğim en iyi neticedir. Bundan daha iyi, daha isabetli bir netice bulursam ona tabi olurum. Çok rahatlar. Böyle bir enaniyet yok, böyle bir gurur, kibir yok. İlle benim dediğim olsun şeklinde bir dediğim dediklik yok. Çok rahatlar. Neden? Çünkü hakkı bulmanın peşindeler. Hakkı bulmaya çalışıyorlar. Cenab-ı Hakk'ın muradı nedir, maksadı nedir bunu anlamaya çalışıyorlar. Peygamberimizin maksadı nedir bunu anlamaya çalışıyorlar. Onun için de kendi enaniyetlerini, kibirlerini, gururlarını bir tarafa bırakmışlar. Hakkın kölesi olmuşlar, hakikatin kölesi olmuşlar. Ama bugün enaniyet çok ileri çıktıysa, nefsanilik çok ileri çıktıysa, ille benim dediğim görüş kabul edilsin diye düşünüyorsa insan, bu insan bırakın müçtehit olmayı normal bir alim bile olamaz. Evet, görüşü üstün geldiğinde sevinen, görüşü mağlup olup da üzülen bir insan düz bir alim bile olamaz. İmam Şafii'nin kriterleri içerisinde. Öyleyse zamanımızda müçtehitlik nerede? İşte o zamanki müçtehitler nerede diyebiliriz. Mezhepler 4 tane mezhep olduğu halde ameli sahada neden bölünme olmamış dinimizde, İslam'da, İslam tarihi boyunca neden bölünmeler yaşanmamış? Çünkü 4 tane mezhep, dördü de haktır ve bunlar ameli sahadadır. Yani namaz kılarken nasıl namaz kılacağız, nasıl elimizi bağlayacağız, nasıl rüküye varacağız, bunlarla alakalıdır. Ticaret yaparken nelere dikkat edeceğiz? İşte icaredir, ondan sonra vekalettir, havaledir, alım satım işlemleridir, nikahtır, talaktır. Bu tür konularda nasıl hareket edeceğimizi bildiren mezheplerdir bu mezhepler, ameli mezhepler. Dolayısıyla kavgaya mahal olacak önemli meseleler değildir.
Kavgaya mahal olacak, kavgaya sebebiyet veren mezhepler itikadi mezhepler olmuştur daha ziyade. Yani tarih boyunca itikat sahasında tartışan mezhepler birbiriyle kavga etmiştir. Mesela Şia ile Haricilik. Doğrudan itikadi sahaya girmişler. İnsanları tekfir etmişler, kafir ilan etmişler. Büyük günah işleyenleri kafir ilan etmişler. İşte Hazreti Ali Efendimizin yanında olanları Müslüman, ona karşı şöyle böyle harp etmiş, bir içtihat farklılığı neticesinde karşısında olmuş insanları tekfir etmişler, kafir ilan etmişler. Mesela sahabeye sövmüşler. Şia'da olduğu gibi, bir kısım Şia'da, hepsi değil. Sahabeye sövmüşler. Bunlar itikadi sahayla alakalı. Yani dinimizin temelleriyle alakalı. Mesela Hazreti Ali'ye peygamber nazarıyla bakanlar var. Peygamber kabul edenler var. Bu bir itikadi meseledir yani. Dolayısıyla İslam tarihi boyunca bölünmelere, parçalanmalara sebebiyet veren fırkalar daha ziyade, mezhepler daha ziyade itikadi mezhepler olmuş. Ameli mezhepler arasında kavga gürültü olmamış. Elbette tartışmalar, karşılıklı müzakereler olmuş ama bunlar belli bir çerçevede, adab usul çerçevesinde olmuş. Evet. Bugün de Türkiye'mizde mesela Hanefi ve Şafii mezhebi ağırlıklıdır insanlarımız. Hanefi belki daha fazla, sonra Şafii mezhebine mensup insanlarımız var. Bunların arasında Hanefilikten ve Şafiilikten dolayı herhangi bir kavga yaşanmamıştır. Şöyle bir soru sorabilir miyiz? Günümüzde içtihat yapılabilir mi? İsterseniz bu soruyla programımızı tamamlamış olalım. Günümüzde içtihat yapılabilir. Bediüzzaman Hazretleri'nin ifadesiyle içtihat kapısı açıktır, her zaman açıktır. Fakat ehline açıktır. Erbabına açıktır. İçtihat yapabilecek kimseye açıktır. Üstad Bediüzzaman Hazretleri içtihat kapısının açık olduğunu söyledikten sonra 4-5 unsur sayıyor, 4-5 şart sayıyor. Bunlardan dolayı bugün kapatılmıştır diyor. Kapalıdır diyor. Yani bu 4-5 şartı aşan insan içtihat yapabilir. Arziliktir mesela. Yani insan bugün de az önce dediğimiz gibi nefsani düşünür. Önce kendisini düşünür. Mesela kafası felsefeyle allak bullak olmuştur. Yani günümüzün felsefesiyle. Mesela dünyevilik ağır basmıştır. Yani geçim derdi vardır. Bu geçim derdinin, dünyeviliğin, felsefenin, siyasetin insanı meşgul ettiği, insanın kafasını karıştırdığı bir dönemde, kalplerin ve kafaların karıştığı, bulandığı bir dönemde bir insan tek başına içtihat yapamaz.
Evet, Kur'an'dan, sünnetten doğrudan beslenen, saf, dupduru gönle ve kafaya sahip olan, aynı zamanda bu kafayla, bu gönülle çok ciddi çalışan, gayret eden, maksadı sırf Allah rızası olan, dünyevi hiçbir beklentisi olmayan insanlar ancak müçtehid olabilir. Böyle bir insan aynı zamanda ilhama da açıktır. Ötelerle irtibatı kavidir. İbadet hayatı çok güzeldir. Haram helal hassasiyeti fevkaladedir. Böyle bir insan müçtehit olur. Böyle insana içtihat kapısı açıktır. Edebilirler. Ama böyle bir insan var mıdır? Takdirlerinize bırakıyoruz. İçtihat kapısı açıktır, ehline açıktır, erbabına açıktır. Bu şekilde mezheplerle alakalı sohbetimizi noktalayalım sevgili dinleyicilerimiz. Gelecek programda inşallah Allah kısmet ederse mükellef kimdir? Teklif nedir? Bu konulara gireceğiz. Buluğ çağı nedir? Daha sonra yavaş yavaş ilmihal konular üzerinde ilerlemeye çalışacağız inşallah. Cenab-ı Hak anlatılan mevzuları yaşamaya muvaffak eylesin. Dinimizi temsil ve tebliğe bizleri muvaffak eylesin. Dinimizi temsil heyecanı içimize versin. Rızayı hedefimiz yapsın. Allah rızasını hedefimiz yapsın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyyesine tabi olarak yaşamayı lütfetsin ve onun şefaatine nail eylesin. Bizleri samimi Müslüman eylesin. Bilgili Müslümanlar eylesin. Yaptığımız, yaşadığımız hayatı şuurluca yaşamaya muvaffak eylesin. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.